Merhabalar, Büşra'nın Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle elma tatlısı tarifi yapacağız. Tarifimize geçelim. dört adet soymuş olduğumuz elmaları ortadan ikiye keselim. Kenarlarındaki kabuklarımızı temizleyelim. Ortasındaki çekirdekleri ve sert kısımlarını da temizleyelim. Borcamımıza dizelim. Bütün elmalarımızı aynı şekilde temizleyelim ve borcamımıza dizelim. Elmalarımızı temizledik, borcamımıza dizdik. Sıra geldi birer yemek kaşığı şekerimizi elmalarımızın üzerine ekleyelim. Önceden ısıtılmış yüz elli derece fırında elmalarımızı pişirelim. Sıra geldi krem şantimizi hazırlamaya. Kabımıza bir paket krem şantimizi ekleyelim. Bir su bardağı soğuk sütümüzü de krem şantimizin üzerine ekleyelim.
Katılaşana kadar çırpalım. Krem şantimiz katılaştı. Dolabımızda soğutalım. Elmalarımız pişti, biraz da soğudu. Soğumuş olan krem şantimizden birer kaşık elmalarımızın üzerine koyalım. Servis tabağımıza elmalarımızı alalım. Üzerlerine ceviz serpelim. Tatlımız hazır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.